Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yigoman Gaming kanalından Yiğitcan. Bugün sizlerle bir konu hakkında konuşacağım. Bildiğiniz üzere kanala 6,5 aydır video atmıyorum. Yani bir hafta daha atmazsam 7 ay olacak. Arkadaşlar kanala tam tamına 7 ay yakındır video atmıyorum. Bunun için gerçekten özür dilerim. Ama bundan önce birkaç gün önce düşünüyordum yani. Kanalı bırakmalı mıyım diye. Kanalı bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Kanala devam etmek istiyorum. Sizinle birlikte videolar çekmek istiyorum. Hafta sonları atacağım videoları. Çünkü yatılı okula gideceğim arkadaşlar. O yüzden belki yatılıda vlog falan arkadaşlarla, orada da arkadaşlarım olacak. Onlarla çekip video çekebiliriz. Bilmiyorum tam. Ondan sonra işte ama hafta sonu atacağım video. Haftada en az bir kere video olacak kanalda. Arkadaşlar LGS falan vardı. Ben lise 1'e geçtim. Ondan sonra o yüzden video falan atamadım. Yazın da zaten çok hızlıca geçti. Yazın çok işlerim oldu. O yüzden video atamadım. Ondan sonra zaten şurada 3-4 gün sonra okullar açılıyor. Ondan sonra hafta içi video atmam çok zor. Çünkü yatılı kalacağım dediğim gibi. Ondan sonra hafta sonu atacağım ama. Arkadaşlar şu okullar açılmadan önce sizlere video atacağım. Arkadaşlar tam ben yani kanalıma önem vermeyen birisi değilim. Tam 5. 6. sınıfa geçmiştim 2019'da. 2019 yazında. Benim İlkcan Portal'ında kanalım vardı. YouTube'da yazarsanız bulursunuz. O zamanlarda tam 140 aboneye yaklaşmıştı. Ondan sonra işte o kanalın şifresini bilmiyordum. Yani benim normal, yani açmıştım, küçüktüm. Ondan sonra bilmiyordum arkadaşlar. Yani format attım tablete. Ondan sonra da kapandı. Yani duruyor tabii. Ben giremiyorum. Şifreyi bilmiyorum çünkü. E-posta falan. E-postayı biliyorum da şifreyi bilmiyorum. Ondan sonra işte eski bundan önceki Yigoman Gaming kanalım vardı. Onunla video atıyordum arkadaşlar. Ona da tam 550 küsur abone vardı. O YouTube kapatmıştı arkadaşlar. Ben 11 yaşımdaydım. Ondan sonra 2020 Şubat, yani 12 yaşındayım evet. 2020 Şubat'ta kapandı. Ondan sonra ben YouTube kanalı falan açmayacağım dedim ama kanal açtım. Bu kanalı açtım arkadaşlar. Başta videolar çektim. Onlar gizli de şu an. Sonra bir ay sonra 19 Mart'ta benim ilk videom o sayılır. 19 Mart'ta video attım.
Arkadaşlar o tarihten beri devam etmeye çalışıyorum ama şu tam tamına 2021 tam arkadaşlar bu yıl yani iyice bozdum. Hiç 4 videom var tam tamına, sadece 4 video, koskoca yılda sadece 4 video attım. Ondan sonra arkadaşlar bu Yigoman Gaming kanalı kapandıktan sonra ben çok üzüldüm, çok ağlamıştım. Yani kanalımı önemseyen birisiyim. Yani 550 küsür abonem vardı ve çok üzülmüştüm. Şimdi de arkadaşlar yani 7 ay oldu. 7 ay önce benim 1430 küsür abonem vardı. 50 küsür abone düştü. Onun için üzgünüm yani ben 5 abonem bile düşse çok üzülüyorum. Ondan sonra arkadaşlar ben kendi çabamla yükselmeye çalıştım. Beni bu zamana kadar beni bırakmayanlara çok teşekkür ederim. Hepiniz çok iyisiniz arkadaşlar. Bu zamandan sonra da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok iyi içerikler çekmeye çalışacağım. Bundan önce kimsenin beğenmeyeceği şeyler atıyordum. Sadece kendime göre atıyordum. Ama fakat sizi eğlendirecek videolar atmaya çalışacağım. Yani arkadaşlar böyle sıkıcı bir video atmaya çalışmayacağım. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Yani benim elimde 32 GB'lık bir telefon var arkadaşlar. Seneye tabi daha yüksek olacak. Yani seneye dediğim 2023 yazında daha iyi bir telefon alacağım. Ondan sonra şu an ama telefonum yani çok kaldırmıyor. O yüzden güzel videolar atamıyorum. Ama fakat işte çabalayacağım. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Hani o kadar her türlü oyun çekebilir miyim sanmıyorum. Ama güzel oyunlar atmaya çalışacağım. Videolarımı da güzel yapmaya çalışacağım. Beni bugüne kadar bırakmayanlara çok teşekkür ederim. Bu zamandan sonra da bırakmazsanız beni çok mutlu edersiniz. 1385 kişiyle yolumuza devam edeceğiz. İnşallah kanalımız bir an önce büyür. Yani arkadaşlar ben para kazanabilirim fakat para kazanmayı açmıyorum. Yani bu YouTube'a para kazanmak için girmedim. Sadece YouTube'da eğlenmek için girdim. Yani beni de böyle beraber eğlenelim diye. Yoksa istesem YouTube'da para kazanmaya açarım, kazanırım. Ama açmıyorum zaten. Ama kanaldaki reklamlar kesinlikle benim değil. YouTube kendisi koyuyor. Ondan sonra arkadaşlar böyle diyeceklerim. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bundan sonraki videolarımızda hepimiz beraber olalım ve eğlenelim. Görüşmek üzere. Bay bay.